Want me do my two step.
Toplan!
Evet arkadaşlar, yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız.
Yine şahane bir oyun bizi bekliyor.
Ben de bu yeni...
Buna çok inanıyorum. Leş almaya devam.
Benim burada adam.
Bak geliyorum. Uzi buldum.
Tamam tamam. Ama Cengiz abi oraya biri girdi.
Aha. Aa benim burada. Bura benim. Bura benim. Lan. Nerede lan?
Nerede o it oğlu?
Çatla çatla.
Lan.
Ulan Cengiz dayı.
Lan dur lan dur. Lan pompalı var lan pompalı lan.
Tamam öldürdüm.
Vurun lan şunu vurun lan. Vallahi çatla öldürdüm.
Öldürdüm öldürdüm.
Lan çatla yok ki.
Hangara gitti mi Cengiz?
Lan pompalı vardı lan.
Yok yok girmedi.
Gide, gidemedim ki.
Ben gideyim o zaman.
Dur Fatih, Allah'ım ben gideyim Fatih. Ne olur ne olur la.
Ben girdim bile bak.
Benim hiçbir şeyim yok.
Tamam ben sana git.
Dur geliyorum.
İyi gel hakeme vurdum ha burada.
Gel, benim hiçbir şeyim yok.
Ha bak beni görüyor musun?
altı x buldum.
Burada.
Aha biri sıktı. Baba biri sıkıyor.
Ay çatta biri.
Gördüm gördüm gördüm.
Biri sıktı.
Bot gibi sıktı ha.
Vurdunuz mu?
Bot değil ama.
Gideyim mi?
İkinci kata geçtim Cengiz.
Vurmanız mı?
Basak hadi ya orayı.
Lan hiç canım yok lan.
Ay iki kişiler orada.
Vallahi mı?
Ee, altı x verebilirim. Abo.
Amca nehire bomba attı, gelmeniz lazım.
Ben nehre gidiyorum. Geliyorum.
Bas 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 bas. Bas. Nereye gidelim?
Nehir orada durma nehir.
Bakıyor. Camda, dur camdan bakıyor. Sis atın.
Ben sizi satıyorum.
Hatta şu kulübe şey at.
Hangi
Gel kulübe açıyorum gel.
Şu kulübeye gel.
hangi camdan ha? Hangi camdan lan?
Tamam ben koruyorum ben koruyorum.
Fatih altı x bıraktım sana.
altı x bırak M yirmi dördümü ya.
Dankeschön.
Ha, sağa gitti, sağa gitti, sağa gitti.
Neden nehir lan altı x?
Nehir öldü de beni lootlayın lan.
Gelin şu arkayı bir, arkayı bir halledek gelin ya, boş ver. Arkayı halledek. Oraya en son basak.
Zaten sonra buraya boş vermem.
Lan benim hiç var ya canım az lan. İki tigers var mı lan? Fatih kim var mı lan?
Var var gel.
Nerede lan?
Ay bir silah bulamadım. Ha, hakim lan. Ses var.
Bir daha var.
Nerede lan?
Lan botmuş lan.
Hı, tamam tamam sıkıntı yok.
Lan bot. Bot bot işte.
üç x var burada.
Ne, nehir herhalde.
Hı?
Ben.
Ha, bot var gördüm.
Hayır.
Lan vallahi bot zannettim ha. Önüm, önüme çıktı bot zannettim vallahi
Hayır neredesin?
Geldim geldim, bot var orada gördüm.
ha.
Biri geldi.
Gel.
Biri geldi.
Bot bot.
Ha.
Bot bot.
Faik sen bak benim ben <laughs> konuşamıyorum.
Lan bu tut mu yapıyor lan? Ben görüyorum ha.
Faik benim buraya gel, sana bir M yirmi dört vereceğim.
Lan lan.
Doğru söylüyorum ama adam bu işin duayeni ya. Yapacak bir şey yok.
Ya duayene, o duayene diye kadar bize hor gördü, hor görüyor.
I need a scope.
Oraya basak mı ya? Çok oldu onlar.
Hmm.
Nereye lan?
Vallahi çok oldular ya.
Şu araba, şu arabayı alak da basak.
Bir tane vurdum.
Ah, nerede olduğunu bir görsem.
Rozon, Rozon yukarıda mı Faik?
Siz.
He he.
Marked a location.
Yok le.
Cengiz dürbünün var mı?
Sis var nehir bende iki tane.
Yok la.
Şu arabayı alırdım.
Vereyim gel. Dö-
Şu arabayı.
Yukarı şuna şurada şu evlere bakayım ya ben. Aa, bir araba mı geldi?
Benim benim.
O biri yakın gelmiş nehir.
Apo!
Rambo, Rambo sakla.
O Fatih abi. İyi ki de geldim lan Fatih abime. Oo. Fatih abi.
Öldü o.
Geleyim mi?
Öldür onu, öldür onu.
Lan böyle sıkar mıhar ölür vallahi. Ondan sonra adı Bota öldü diye çıkar ha.
Vallahi çıkar. Cengiz ne dersin?
Ya yukarıdayım.
Bas bas.
Tepede mi lan? Biri bayıldı, biri bayıldı.
Bu. İnme, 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 inme.
Anam!
Şimdi. Şuraya bas. Buraya bas.
Beş ruhlar, beş ruhlarla geliyorum. Hiçbir şey yok lan.
Öldü öldü.
Cengiz kaldır ben Cengiz. Biri burada ha bak. Aşağıda, en aşağıda.
Neredesin?
En aşağıda.
Abo.
Yıldırım çarptı sandım. Gemiklerimin çatırdısı aşağı Beydanlı'dan duyulmuştur elliham.
Uçarak aldım onu.
Ha, öldünüz lan.
Cengiz beni kaldır. Cengiz önündeyim Cengiz.
Benim var lan.
İyi.
Aldım aldım.
Oy.
Bir can geldi bana buradan.
Bana bir geldi.
Ama bak birini ben almışsın. Bak birini ben almışsın bak.
Bir alayım.
Fatih! Emirde bırak lan. Emirde bırak Allah size. Kim bu lan? Fatih!
Lan benim. Ya ben almam arkadaş. Aha ben, ben bayıldım.
Cengiz kaldırma acaba.
Ver lan. Vallahi. Vallahi kurtarmam bak. Ver. Ver.
Lan biri geliyor Cengiz.
Ver lan. Olsun vallahi vermem. Vallahi kurtarmam.
Allah Allah.
Ben geldim geldim.
Al.
Ver lan.
Tamam atla atla ben geldim.
Attım al.
Ver lan.
Aha.
Kırlar.
Ver bana dürbün ver işte.
Ha kırmızı.
Watch out!
Gördüm. Araba durmuş.
C Cengiz dört verebilirim.
Ama benim can. Benim can.
Dört kişiler ha.
Ver lan dört dört ver.
Oo, bir tane vurdum.
Dört ver lan Fatih lan, hiçbir şeyim yok benim lan.
Vurdum bir tane.
Ben de vurdum iki kere.
Orayı basmamız yok mu?
Fatih.
Ne?
Fatih ver la, dört ver la. Dört ver bana.
Gel dur.
Bayılttım birini.
Sen, sen neredesin ki?
Cengiz neredesin?
Gelin de basak, bırakın şu şeyi artık
Kitim yok ki.
Aşağıdayım.
ya.
Buradan oynayabiliriz.
Seni bay bayılttığım yerdeyim.
Vallahi çok loot şey yapıyorsunuz ha.
Hadi yok.
Vallahi.
Cengiz gel, Cengiz neredesin?
Neredesin lan? Lan çıkamıyorum ki yukarı lan.
La Cengiz nerede lan? Cengiz'i bulan göremem. Gel Cengiz eve git.
Ben bombalıyorum burayı.
Neredesin?
Evde biri mi var?
Lan sen kalsın bakayım hele Fatih lan.
Karşı şu kırmızı evde birileri var. Neyse ben sağdan oynuyorum ha.
Fatih üç.
Ses var yakında.
Hadi basak orayı.
Şu evde vay.
Bak mı?
He, siz oradan basın, biz buradan. Bombalı yakınca.
Neredeler ki lan? Lan bir işaretle lan.
Enemies ahead.
Ha? Söyle şimdi ya.
Bunlar bir yere kaçtı ama. Nereye kaçtı?
Abo.
Oo.
Vay.
Öleceğiz burada, kaçalım.
Rambo, Rambo gel içeri gel içeri gel. Rambo içeride oynayak. Açıkta yakalanmayak.
Bayağı sıktım ha.
İçeride mi lan?
Yok yok kaçmışlar.
Ee, niye Faik? Ulan ben de bayıldı gibi var ya oraya eşitti ha.
Bayılacak kadar az canım.
Ben de bayıldı zannettim ya. Adam arayayım vallahi.
Ne yapıyor orada?
Alan gelmiş.
Alan gelir, hoş gelir.
Nerede Faik?
Limley, limley, limley.
Ben
Bak koşuyor
Cengiz çıktı lan.
göremiyorum ha.
koşuyor.
Nereden koşuyor?
Bir tarafa koşuyor.
Şunun arkasına geçti.
Ahead.
Arabaya bin, arabaya bin.
Bo.
Araba orada.
Arabanın menzili yok ama ha.
Ha?
Şu evde, şu evde.
Yanlış arabaya bindirdiniz beni.
Ay sıktı da.
Enemies ahead.
Ben öbür arabayı alayım geleyim. Bizim arabaya.
Ama bir de sıktı ama nerede sıktı?
Aa, canım yok.
Ben gördüm Osman'ı da.
Hadi gidelim ya.
Hadi gidelim, boş verin.
Nerede lan? Gidek mi?
Boş ver, boş ver gel.
Araba burada. Buraya gelin. Binin bin bin bin.
Gidelim gidelim.
Amca oradan binilmez amca. Adamlar açık, arkaya gel, arkaya gel. Bas şuradan. Benzini bitirdim Rambo.
Oho. Dur şuradan boşu boş atarım şuradan.
İyi ettiniz.
Hadi lan kalk. Sen de kalk Cengiz.
Neyse ki, neyse ki şey.
İn de boş ver.
Ben iyiyim de iteyim.
He?
Kalkın lan.
İteyim dur.
Arkamda kalkın hele.
Ne diyorsun lan?
Arkada kalkın arabaya.
Arabayı kalk diyor.
Ne lan?
Arabayı kalk diyor, kalk.
Kalk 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 kalk.
Kalk kalk arabaya.
Dur lan, silah bırakayım silah dur.
Lan <laughs> hadi lan kalkın şu arabayı.
Kalk Cengiz dayı hadi.
Arabayı kalkın lan aşağı doğru.
Lan kalkıyorum yorum get get gitmiyor.
Gidiyor lan araba.
Cengiz vurma, kalk sadece.
Baba gidiyor.
Bak gidiyor ha.
Lan kalkamıyor işte.
Dur şu rampayı indirirsek.
Gitmiyor. Ah.
Ramp.
Dur.
Dur.
İt Cengiz dayı, it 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 it.
İndirin ben kalkayım.
Git lan.
Yitiyorum dur dur lan dur lan dur lan.
Git git.
Lan yitiyorum yitiyorum
Kalk kalk aşağı inersek hızlanır.
Aha
dur lan.
Bin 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 bin.
it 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 it.
Bin bin.
Bin bin Cengiz dayı bin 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 bin.
Yitiyorum yitiyorum yitiyorum. Yitiyorum yitiyorum yitiyorum. Yittim yittim.
Dur ben de geldim yardıma hadi.
Aa bu kadar. Hadi anca bu kadar gidiyor, başka gitmiyor ki.
İt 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 it.
Lan gittik arabaya.
Lan yitiyorum gitmiyor.
Olmadı hadi.
Gitmiyor başka bu kadar işte ya, bu kadar ya.
Gitmiyor ya.
Fatih! Ben mi? Fatih! Ben lan! Fatih!
Cengiz dayı niye bırakıyorsun?
M dört on altıyı aldım.
Biri var biri var biri var.
Göster yerini.
Marked a location.
Açıktayız.
Yer göster lan.
Cengiz şurada.
Bak elli kere mi attım?
Şurada.
Ha doğru.
Bayıldı.
Evin içinde mi lan?
He he.
Bir kişi baygına bassak.
İki kişi baygın. Bas bas bas.
İki mi?
Birinin leşi geldi.
Tamam birini öldü. Birini öldürdüm.
Yukarı mı çıktı ne?
Ben öldürdüm lan.
E, bomba atıyorum.
Burada iki kişi var.
Bomba attım.
Biri öldü.
Şey yukarı.
O öldü tamam.
Aha orada bomba var.
Dur bir bomba daha attım.
Tamam.
Dur dur fa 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 dur. Bomba daha patlatacak. Dur dur. Bir bomba daha var.
Bekliyorum bekliyorum. Cengiz burada M dört on altı.
Patladı lan. Abo!
Çünkü içinizde hala bomba atmasını bilmeyen hayvanlar var!
Be.
Lan. Lan dedim ya lan.
Lan bir tane patladı ya, ben o yüzden girdim.
Aşağıda M dört on altı var Cengiz.
Yok lan.
Ya ya.
Bir sis atıyorum drop'a.
Aha şurada birileri var.
Marked a location.
Cengiz yürü, savaş var.
Bak arkaya dolanıyor hemen. Nerede nerede? Göster.
Gel gel.
M iki yüz kırk dokuz var Fatih abi alırsan.
Alayım ben M iki yüz otuz alayım. Şimdi tam olacaksın ama.
Oo bana sıkıyor lan. Yapma yapma, içeri girmem lazım. Ha.
Fight'ti birini. Lan M iki yüz kırk dokuz var ya. Sniper'lık acayip.
Bekle istiyorum.
Abo beni vurdu.
Oo.
İşte, işte bunu
Beni bayılttı lan.
Lan.
yapmayacaktık. Alan geldi.
Neredesin?
Kaldır kaldır Fayk onu değil.
Şimdi Abo ben soldan vurdu biri de.
Nehir.
Aman.
Tam sis atıyordum. Cengiz dayı koş.
Soldan. Geliyorum da.
Sisten gitmemiz lazım.
Soldan mı vurdu?
Bir sis atıyorum hemen buraya.
Nehir sen koş siste. Amcam tam beni, beni şey yap.
Ben kaldırıyorum.
Buraya atma gerek yok. Koşmamız lazım.
Ben geçtim ha.
Abo! Nasıl sıkıyor lan?
Hangarın içindeyim.
Ama geçemedim. Geçemedim, geçemedim.
Ben geçtim.
Ben de geldim.
Aha! Alana geçtim ama vurdu lan Fatih. Kurtar tam yerimi iyi.
Yok. Tövbe gidemez ki.
Cengiz nasıl gideyim oraya ya?
Gidemez
Yerimiz kötü ya.
Lan yanımdasın
gidemez.
Gel bana doğru.
la. Ha öldüm ya.
Gel bana doğru. Geliyorum. Bak tam geliyordum lan.
Yerimiz çok kötü.
Öldüm, öldüm.
Soldan gidecek neyse. Şu duvardan oynayacak, gelin.
Marked a location.
Aha. Lan silahın biri benim kulağımın dibinden geçti.
Bu ne lan? Dur Fatih dur. Çömel Fatih çömel.
Şeyden sıkıyorlar bak.
Fatih çömelsene, niye kalkıyorsun lan? Ha bir de girebilseydin içeri.
Giremedim lan.
Lan dur, dur lan bekle.
Basalım Faik.
Gel ne gel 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 yaklaş yaklaş şimdi yaklaş. Bir daha yaklaşamam.
Aha. Dört kişi kaldı Fatih, ikisi sende.
Ya Faik burayı alak.
İkisi ben de garanti de.
Burayı burayı.
Orada lan orada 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 adamlar orada.
Nerede lan?
Ne? Fatih. Zayıflattı, sen vur.
Ne? Nerede ki? Yukarıda mı?
Evin, evin içinde.
Ana.
La bıra-
Ben altı x almıştım lan. Şey altı x almıştım.
Fatih onu bırak la.
Bayılttım birini.
Faik bizim dağıt. Şuraya Faik. Şuraya gidecek herhalde.
Watch out!
Bir tane de. Oo. Aynen oraya gitti Faik.
Kim attı lan onu?
Watch out!
Bas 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 abi durmak yok. Üç baygın üç baygın.
Vur vur vur. Vur.
İşte bu ya.
Acayipti.
Aa.
Vallahi acayipti
İşte bu.
Lan Fatih içine
ha.
Ama gene <laughs> ikilepte kaldım.
çaldın ya.
Evet arkadaşlar çok güzel bir oyundu yine.
Gördüğünüz gibi adrenalin dolu, action dolu bir oyundu.
Yeter ha yeter.
Ya.
Size iyi bakın arkadaşlar, görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Ice cream, bring that ice, boy. Walking on that side, yeah, they can't tell me why. Word, I don't even need no lies, ayy, got my own little spy, ayy, look me in my eyes.